Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün eee, Fenerbahçe Sturm Graz Avrupa uefa Avrupa Ligi üçüncü ön eleme maçını oynayacağız. Fenerbahçe İnşallah gruplara çıkar. Bir Galatasaray taraftarı olarak Fenerbahçe'nin gruplara çıkmasını isterim. Bu maçı pes iki bin on yedide oynayacağız arkadaşlar. Ee, inşallah videoyu beğenirsiniz. Öncelikle kanalıma abone olup videoyu beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Fenerbahçe'ye şimdiden başarılar diyorum ve oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bana destek çıkmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar ve oyuna başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, e, Fenerbahçe Sturm Graz uefa eleme maçı arkadaşlar. Avrupa uefa Ligi, uefa Avrupa Ligi eleme maçı başlıyor. E, Fenerbahçe Sturm Graz, Fenerbahçe'ye başarılar diyoruz. E, maç başlıyor. Umarım Fenerbahçe'miz çıkar. Gruplara kalır. Haydi bakalım Mehmet Ekici yeni transferi. Skyer, Van der Wiel, Sol, Dirar, geri pas, Van der Wiel, Valbuena, Valbuena derken Skrtel, Mehmet Topal, Ekici, Gay, Gay Mehmet Ekici karşısında Dirar yattı, aldı, müthiş. Hakem avantajı bıraktı. Skrtel karşısında müthiş gidiyor. Sağda Konrad. Konrad olmadı. O da ne? Volkan Demirel. Mehmet Ekici, Mehmet Topal. Mehmet Ekici ilerliyor. Oradan aldı topu derken Dirar. Müthiş ilerliyor. Dirar verdi pası. Sol orada. Sol orta yaparsa tehlike. Sol orta dışarıda. Valbuena ortası Dirar vurdu, olmadı. Mehmet Ekici ortası olmadı. Sol gelmedi. Van der Wiel, Skrtel, İsmail Köybaşı alamadı. Skrtel tekrar Mehmet Topal, İsmail Köybaşı. Ha, nereye atıyorsun İsmail? Her zaman yaptığı işler yapıyorsun İsmail. Saçma sapan İsmail yapıyorsun İsmail. Valbuena. Mehmet Ekici. Valbuena. Musa Sow. Van der Wiel, kaleci Beckert. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma beğeni atarsanız sevinirim. Fener için ip, ipi koparma mücadelesi. Dirar. Sol. Ortası Valbuena. O gelmedi.
Şikirtel. Mehmet Topal. Dirar. Valbuena alamadı. Şikirtel, Mehmet Topal derken Dirar. İsmail. İsmail kritik paslar. Mehmet Topal. Sol. Valbuena. Sol. Vuramadı. Aldılar topu. Dirar. İsmail Koybaşı. Şikirtel. Dirar. Musa Sow. Musa. Musa Sow. Sow gidiyor. Orta yaptı. Olmadı. Dışarıda. Valbuena. Kaleci. Beckert. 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 Mehmet Topal orada. Oo, top salonu faul. Mehmet Topal'a kart görebilir. Oo, hem de kırmızı. Kırmızı. Mehmet Topal oyundan atıldı. Maalesef. Fenerbahçe on kişi. Fenerbahçe'nin çıkması lazım. Van der Wiel. O Van der Wiel. Dirar. So. So gidiyor. So. So müthiş sıyırdı. Hadi oğlum. Hadi So. O yap ortanı. Valbuena kaleci. Gol. Vallahi gol. Billahi gol. Valbuena. O nasıl gol? O nasıl gol? Müthiş gol. Bakar mısınız? Şu gole bakın. Valbuena kafa. Kaleden seken top. Vurdu. Vallahi gol. Billahi gol. Fenerbahçe bir sıfır önde Sturm Graz karşısında. İsmail. Skayer. Mehmet Ekici. Valbuena. Musa. Sol gidiyor. Sol. Sol. Vurursa gol. Sol. Dışarı. Nasıl sol? Nasıl yaparsın bunu? Hızla geçiyoruz arkadaşlar. Sol atamadı. Devam ediyoruz. Son bir dakika. Dirar. Musa'ya gelmedi. Artı bir.
Faul var, hakem avantajda. Skayer. İsmail. Vurdurtma. Vurdurtma Skayer. Vurdurtma. Evet, ilk yarı bitti. Fenerbahçe bir, Sturm Graz sıfır. Miroslav Stoch. Stoch. Stoch sağdan sol kanattan ilerliyor. Stoch geri çekti. Verdi pasını İsmail'e. İsmail ortaya pas tehlike. Valbuena orada olmadı. Mehmet Ekici vurdu. Kale defans. Şikirtel. İsmail. En sağa doğru. Orada Dirar. İndirdi Van der Wiel. Mehmet Ekici. Aa, ortadan veremedi, veremedi defans. Of. Vallahi ona, ona kart gelir. Ona kart gelir. İsmail. Vurdurtma Volkan. Valbuena'ya doğru almadı. Müthiş pas. Volkan çık. Volkan çık. Volkan aldı. Volkan çift hamlede. Volkan aldı. Aferin Volkan. Musa Sow. Mehmet Ekici. Van der Wiel. İndirar. Ver pası geri. Orada Mehmet Ekici. Vurursa kafaya olur mu, gol olmadı derken orada İsmail alamadı topu. Koş oğlum koş. Mehmet Ekici'ye gelmedi. Röntgen. O nasıl bir isim? Röntgen mi çekiyorsun? Konradi. Konradi. Van der Wiel sıçradı. Volkan da orada. Kaleci. Valbuena'ya doğru May. Gelen top. Oh. Müthiş aldı Şikirtel. O fol. Fol. Kart gelecek. Kart gelecek. Olamaz, kırmızı Fenerbahçe dokuz kişi. Vallahi dokuz kişi. Fenerbahçe dokuz kişi. Şut! Kaleci Volkan. Valbuena. İki kırmızı Fenerbahçe dokuz kişi. Sol. Vur artık sol. Vur vur vur. Mehmet Ekici. Sol gelmedi. Aferin İsmail. Kaptırdı topu tekrar. Şikirtel.
O da ne? Gelen top. Kaleci Volkan. Stok. Valbuena gelmedi. İsmail. Van der Wiel. Musa. Dirar. Aferin. Haydi aç ortanı. Yap ortanı. Defans. Korner. Oo, Miroslav Stoch. Kart. Burada faul yapmış Stoch. Aslında bir şey yok biliyor musunuz? Bize yapmış da onu görmüş. Vel İsmail. Şükürten. Son beş dakika. Van der Wiel. Gol yememiz lazım. İsmail. Aferin. Sto. İsmail. Musa Sow. Sow. Gitme Sow. Dirar. Valbuena. Gelmedi. Son bir dakika. Uzatma gelir mi? Gelir de. Valbuena. Gel ver pası. Ver. Verdi pası. Dirar. Musa. Dirar. Şut kaleci. Stop. Gol. Stoch. Miroslav Stoch iki oldu. Kelimeler fayda etmez. Evet arkadaşlar, maç bitti. Fenerbahçe Sturm Graz maçı bitti. Fenerbahçe gruplara çıktı arkadaşlar. İnşallah ben bir Galatasaray taraftarı olarak inşallah Fenerbahçe gruplara kalır. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sevgiler saygılar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.